Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlarım? Bugün yine güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili boğalar, sizin için buradayım. Eylül ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Sadece kahve falı bakacağım. Ama bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Videonun en sonunda dileğinizin olup olmamasını sizlere söyleyeceğim. 1'den 5'e kadar bir sayı seçtireceğim sizlere. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz ki ben sizin için buradayım. Emeğe saygı duyduğunuz sürece burada sizlere burç yorumlarını paylaşacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi öncelikle fincanı kaldırmadan önce. Burada uzun süredir maddi bir imkansızlık yaşadığınız için sanki biraz sinirleriniz harap olmuş durumda. Beklediğiniz para gelmediği için ya da umut verildiği için, hani daha öncesinde belki telefon geldi, işte bak paranı şu gün getireceğim ya da bak eline şu gün geçecek denildi. Ama bu para gelmediği için ve umut verildiği için biraz kızgınsınız karşı tarafa. Eylül ayının 15'ine doğru bu para o zaman gelecek arkadaşlar, daha şu anda değil. Onu da belirteyim. İki rakamı var. 2 gün içinde uzak bir yerde, özellikle M harfli bir şehirde yaşadığı, böyle bir yakın bir yaşadığınız hani bir kişi var mı? Bir kan bağı olduğunuz bir kişi, arkadaşınız, dostunuz. Bu kişinin yanına gideceksiniz. Aslında uzun zamandan beri sizi davet ediyor olabilir. Siz bir takım iş yoğunluğu sebebiyle gitmemiş olabilirsiniz. Şimdi aydınlık yol, önünüz açık ve gidiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok temiz bir gözyaşınız var. Çok güzel bir haber geliyor, müjdeli bir haber. Yani bu haber geldiğinde havalara uçacaksınız desem yeridir. Özellikle ailenizi ilgilendiren bir mesele var. Bu ailenizi ilgilendiren mesele neyse artık gerçekten ailenizden bir kadın da mutluluktan havalara uçacak sizinle birlikte. Eylül ayında sağlığınız ön planda olacak. Çok fazla kendinizi ihmal etmiş ve beden olarak uyarı alıyor, bir takım işaretler alıyor olabilirsiniz. Artık bir an önce beslenmenizi gözden geçirmeniz gerekiyor ki kötü bir alışkanlığınız var galiba. Bunu bırakmanız gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar.
Bir bahçeniz var mı böyle arsa, tarla gibi? İşte babanızın ya da annenizin malı, öyle söyleyeyim. Buraya ev yaptırmak, işte halindeyseniz böyle bir düşünceniz varsa bu ertelenecek. Çünkü burasını farklı bir şey için ya satılacak ya da bir sürü ev yapılacak. Bilmiyorum müteahhite falan mı verilecek ama böyle bir durum hissediyorum açıkçası. Arkadaşlar isminde T harfi olan bir kadın var. Bu kadın özellikle sizin yakın bir arkadaşınız olabilir ama sizden sakladığı bir durum var. Sanki siz üzülmeyin diye sizden bir şeyi saklıyor, siz bilmeyin istiyor olabilir. Aslında sakladığı şey sizin geçmişinizle ilgili falan değil. Kendisiyle ilgili, çünkü onu çok sevdiğiniz için ona tepki gösterirsiniz diye korkuyor olabilir. Hamile bir kadın var burada. Hanenizde bir hamilelik haberi gündemde olacak. Böyle bir haber gelecek aslında. İsminde S harfi olan bir kadın özellikle. Arkadaşlar iki kişi kafa kafaya vermiş sizinle ilgili. Sanki böyle dedikodu mu diyeyim ya da sizin belki yakın arkadaşlarınız ama sanki bir hatanız ya da size yapma dedikleri bir şeyi yaptığınız için biraz serzenişte bulunuyor olabilirler. Böyle bir durum içine girecekler. Bu mevzuyu da öğreneceksiniz hani. Sanki yüzünüze karşı konuşmayacaklar, size sistemlerini belli etmeyecekler. Hani farklı bir şekilde iki kişi bir araya gelip konuşacak. Bunu sonra öğreneceksiniz, siz duyacaksınız.
Bir gözyaşınız var ama sevinçten değil bu seferki. Biri sizin kalbinizi fena halde yakacak. Canınız yanacak. Ve bu durum konusunda dayanılmaz bir hale geleceksiniz. Biraz ağlayarak rahatlayacaksınız. Ağlayın arkadaşlar, izin verin kendinize. Gözlerinizden yaşlar aksın. Bu söylediklerim ve anlattıklarım Eylül ayı için geçerli. Bunu unutmayınız. Bir hediyeniz var. Bu hediye partnerinizden. Özellikle ilişkisi devam edenler, ilişkiniz bir üst seviyeye ilerleyecek. Partnerinizin uzun zamandan beri korkusu olabilir ya da maddi olarak büyük problemler yaşıyor olabilir ve artık bunu düzelttiğini ve artık bir karara vardığını ve sizinle geleceği için güzel planlar yapabileceğini düşünüyorum. Şu anda özellikle işi olanlar, çalıştığınız iş çok yoğun olabilir. Belki bu iş için biraz kendinize zaman ayıramadığınızı, sevdiklerinizi ihmal ettiğiniz kanısındayım. Buradan çıkmayı bile düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir durumun içindeyseniz. İsminde K harfi olan bir erkek arkadaşınız önümüzdeki 15 günlük süre içinde size bir teklifte bulunacak. Aslında iş hayatınızla ilgili. Kendi mesleğinizle alakalı olabilir. Sanki bir ortaklık işine girilecek. Size çok güvenen bir kişi. Fırsat geliyor ayağınıza bence. İyice değerlendirmek gerekiyor. Bekar olanlar, gerçekten geçmişi öyle bir kapatmışsınız ki geçmişte yaşadığınız hiçbir şey artık sizin için hiç önemli değil. Ha, geçmişten eski sevgiliniz sizi birilerine soruyor, sizden haber alabilmek istiyor ama bu kadar. Çünkü artık ona karşı çok netsiniz. Hayatınıza yeni bir kişi girmiş bile olabilir. Ve bu kişiyle ciddi adımlar atılacak. Hayatınızı birleştireceksiniz çok az bir zaman sonra. Muradınız olacak yani. Çok ilerleyen zamanlarda araba alacaksınız. Şu anda değil ama 3 ay sonrasında arabanızı almış olacaksınız.
Çok istediğiniz, uzun zamandır olmayan bir şey var. Bir hedefiniz, belki bir amacınız. Bu doğrultuda öyle bir çaba içine girmişsiniz ki ektiğinizi biçeceksiniz. Çok güzel zamanlar geliyor. Bir takım insanlarla fikir ayrılığı yaşayacaksınız. Ailenizden, akrabalarınızdan biraz mesafeli olacaksınız ve aranıza büyük mesafeler konulacak. Evli olanlar, aslında uzun süreden beri bir tartışma yaşıyorsunuz. Bu tartışmalar bitecek de biraz birbirinize karşı anlayışla yaklaşacağınız ve sanki eşinizden bir konuda şüpheleniyorsunuz. Bu şüphenin ben gerçek olduğunu düşünmüyorum. İyice araştırma yapmadan ön yargı yapmayın. Benden size tavsiye. Sonra yine suçlu siz olacaksınız çünkü. Şimdi birden 5'e kadar bir sayı tutun. Tuttuğunuz dileği o sayıya bağlayın. Biri tutan arkadaşlarım. Aslında hayatınızla ilgili bir karar vermek zorundasınız. İkilemde kaldığınız bir konu, net olmanız gerekiyor. Bir karara varmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anda dileğiniz için biraz beklenilecek, öyle söyleyeyim. Zamanı var. İki seçen arkadaşlarım. Çok temiz bir haberiniz var. Dileğiniz ikili geçen süre içinde olacak. İlk aklınızdan dördü mü tuttunuz arkadaşlar? Sanki böyle bir ihtimal, bir şey olacak ya da böyle bir haber gelecek. İyi bir haber diye düşünüyorsunuz. Bir anda bu işiniz bozulabilir. Gelecek olan haber sizi belki de hangi yöne gideceğinizi karar verdirtecek. Belki de bu haber geldiği zaman biraz yanlış karar alabilirsiniz. Üçü tutanlar yeniden doğuş, yeni bir başlangıç yapacaksınız. Dileğiniz tez vakitte olacak. Beşi seçen arkadaşlarım, evinize misafirleriniz var. Gelecek olan kişiler var. Evet canlarım, çok çok teşekkür ediyorum. Bugünkü burç yorumumuz bu kadardı. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ve beni dinleyen, destekleyen herkese de teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın.